Bugün yirmi altı Temmuz e, iki bin yirmi dört. Şu anda on yedi dönüm olan on yedi bin üç yüz küsür metrekare olan elma bahçesindeyiz. Bu elma bahçesi benim şahsıma ait. Üzerindeki ürünleri görüyorsunuz. Böyle bakılabilir. Bu elmanın cinsi Pink Lady Rose Glow. Araziye bakınca da buradan görülür. Bayağı da büyük. Ee, görüldüğü üzere üzerinde her ağaçta don olmasına rağmen e, ciddi sayılabilecek bir oranda bu sene ürün var. Bu arazide tahmini elli ton, ağaçlar yedi yaşında henüz daha, elli ton civarında Rose Glow Pink, Pink Lady elması var. Ağaçlar son derece bakımlı. Ürünleri görüyorsunuz. Kasım'da toplanıyor. İstanbul'dan Cengiz Babali arkadaşımın özel ricası üzerine gönderiyorum bu videoyu. Bu bahçenin bir tanesi. Birazdan e, diğer bahçenin videosunda çekip göndereceğim.